Sevgili yengeçler, yan yan yürüyen yengeçler, bu hafta nasıl bir hafta? Kalbinin sınandığı, aynı zamanda olgunlaştığın bir haftanın içerisindeyiz. Bu hafta gökyüzü özellikle duygusal zekanı ve sınır koyma ve kendini koruma üzerinden eğitecektir. Hep böyle hızlı bir şekilde davranırsan yanlışa karar verirsin. Dolayısıyla hislerinle hareket etmek zorunda da kalma. Biraz daha ağırdan al ve sağduyuna güven diyorum. Haftanın ana temasına baktığımızda ayın yönetiminde olan bir takım sert açılar, özellikle cumartesi günü aktif ve Güneş'in Mars kavuşumu, Venüs'ün Jüpiter karşıt açısı, bunlar seni çok zorlayacaktır. Hafta sonu özellikle yani senin rahat edeceğin zamanlar, pazar günü yani duygusal yoğunluk açısından ilişkide sınavlar ve güven ihtiyacının hafta sonuna doğru test edildiği zamanlar. Pazartesiden çarşambaya kadar daha çok iş hayatınla ilgili yoğun bir tempo yaşayacaksın. Pazartesi 5 Ocak'a baktığımızda maddi konular, özdeğerlerin daha ön planda. Bugün alacağın kararlar gerçekten çok iyi olacaktır. Geleceğe yönelik işinle alakalı bir takım kararlar vereceksin. Duygusal harcamalar yapma, tavsiye etmem. Burada daha çok maddi ek kazançlar doğrultusunda nerelerden kazanabilirim, alabilirim, ona doğru yönelmekte fayda var. Salı günü ise Güneş'in Venüs kavuşumu 19.35 senin için bir dilek saati. Aynı zamanda bugün senin için ilişkiler, aşk ve ortaklıklardan yana güzel bir gün olacaktır. Niyetini seni güven içerisinde hissettirecek ilişkileri deneyimlemeyi seçerim olsun. Ve çarşamba günü Merkür günündeyiz, 7 Ocak'tayız. Senin için daha fazla işte sağlık konuları ön plana çıkabilir, günlük akışı destekleyecek bir enerji var gökyüzünde. 17'ye kadar bunu kullanmanı tavsiye ederim. Ancak akşam saatleri ayın kuzey ay düğümüyle karşıt açıları seni zorlayacaktır. Dolayısıyla burada herkesin duyduklarını üzerine alma, kendinin ne yaptığını bilerek eğer duruma hakim olursan senin için daha iyi olacaktır. Perşembeye baktığımda burada haftanın en tatlış günü Venüs-Mars kavuşumu, eğer kalbin boşsa aşkta yeni karşılaşmalar, yakınlaşmalar, Kalpten konuşmalar bugün var ve 20 sonrası sorumluluk duygusunun arttığı, kendini gerdiğin bir gün olacaktır. Ama sabah saatlerinde para için 08.59'da dilek dileme zamanı ne zaman? 8 Ocak günü unutma. Ve Cuma 9 Ocak sert bir gün. Güneşin Mars'la kavuşumu var. Kazalara, belalara açık ve Venüs'ün Jüpiter karşıtı seni de zorlayacaktır. İlişkilerde gerilimleri yaşayacağın bir süreç, güvensiz hissedeceğin ve duygusal patlamalarında deneyimleyeceğin bir süreçtir. Ve cumartesi günü 10 Ocak haftanın en zor günü. İzlemede kal, herhangi bir şekilde aşırı harcamaymış, tartışmalarmış. Bugün hiçbir şekilde yapma, girme bu toplara. Çünkü aşırı hassas ve kırılgan olduğun bir gün. Dolayısıyla enerjini heder edersin, yazıktır, yapma. İnsanları izle, dinle ama bir yorumda bulunma, ağzını açma <laughs> aslında. Pazar günü 11 Ocak, çünkü ne desen yanlış anlaşılacak. Ay Akrep'te ilerliyor ve Venüs'ün Şiron'la karesi ve Ay'ın Plüton'la karesi senin için eski defterler, eski yaralar açılacak. Partnerin de o topa da girme, dua, meditasyonla bugünü yeni haftaya hazırlan diyorum. O yüzden kendini bu kadar üzme ve yorma diyorum sevgili yengeç.